Dernek binasında yapılan basın açıklamasında konuşan dernek başkanı Mahmut Demirtaş, on yedi Ağustos'ta yapmayı düşündüğümüz pita şenliğimiz Filistin'de yaşanan vahşet nedeniyle iptal edilmiştir dedi.
İnegöl Bosna Hersek Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği olarak bu yıl on yedi Ağustos iki bin on dört tarihinde düzenlemeyi düşündüğümüz yirminci Pita Şenliğimizi Filistin, Gazze'de aralarında çocukların da bulunduğu masum halka yönelik saldırılar nedeniyle İnegöl Bosna Hersek Türkleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Yönetimi Kurulu olarak iptal kararı almış bulunmaktayız. Türk İslam alemini derinden yaraladığı, zulüm gören Filistin halkının acılarını paylaşmak için böyle bir karar almış bulunmaktayız. Terörist İsrail devleti tez zamanda Gazze'den def olmasını temenni eder. Tüm İslam alemi olarak ümmetin uyanışına şahitlik etmek isteriz. Dün Bosna'da, Kosova'da, bugün Myanmar, Suriye, Irak ve Gazze'de oyun hep aynı, ölenler hep aynı. Gün birlik ve beraberlik günü. Bu çığlığı mutlaka duyurmalıyız. Bütün kardeşlerimizi Allah'a emanet ediyor.
Demirtaş ayrıca İsrail'e destek veren firmaların da ürünlerinin boykot edilmesi gerektiğini ifade etti.
E, tüm ilçe halkımızın İsrail mallarını tüketmemeleri ve boykot etmelerini rica ediyoruz. Teşekkür ediyorum.